Kütüphane, bir toplumun, bir milletin tarih sahnesinde yükselmesi, büyümesi, medeniyet inşa edebilmesi için ihtiyaç duyduğu yegane varlıklardan biridir. Kitap, fikir demektir. Kitap, bilim demektir. Kitap, bilgi ve güç demektir. Geçmişte ve günümüzde en güçlü milletlerin ortak noktalarından biri kurdukları kütüphaneler ve içlerindeki kitaplardır. Bugün burada Denizli'miz için, gençlerimiz için, geleceğimiz için çok önemli bir eserin hizmete açılışı için toplandık. Denizli Büyükşehir Belediye'mizin 30 binden fazla kitabı içinde barındırdığı dijital kütüphanemiz, ardından Denizli Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezimizdeki şehir kütüphanemiz ve Gürbüz Azak Kütüphanemiz, şimdi ise bu muhteşem mekanda açılışını yapacağımız Denizli Büyükşehir Belediyesi Millet Kütüphanemizle Denizli'miz daha güçlü, gençlerimiz daha umutlu. Değerli Hazirun, kıymetli Denizliler, Denizli Büyükşehir Belediyesi Millet Kütüphanemizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, Türk büyükleri, bu aziz toprakları bizlere vatan kılmak için can veren aziz şehitlerimizin, şanlı gazilerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat.
Ruhları şad olsun. Değerli Hazirun, kıymetli Denizliler, Denizli Milletvekillerimiz Sayın Cahit Özkan, Sayın Şahin Tin ve Sayın Nilgün Ök programımıza telgraflarıyla teşrif etmiştir. Çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Pamukkale İlçe Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürümüz, Rektör Vekilimiz, Kaymakamımız, değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, önceki dönem milletvekilimiz Salih Erdoğan, kıymetli dernek temsilcilerimiz, öncelikle her birinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu güzel açılış merasiminde bir araya bizi getiren Yüce Rabbime hamd ediyorum. İnşallah şimdiden tesisimizi biz de Sayın Başkanım öncesinde gördük, dün itibariyle ailecek de geldik, ziyaret ettik. Gerçekten mükemmel olmuş. Şimdiden de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii bu güzel eserin, mabetin ilk temellerinin atılmadan öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımıza sunumlarının yapıldığı anlara da şahitlik etmiştim. O zaman Sayın Bakanımız Nihat Zeybekçi hakikaten çok ciddi şekilde arzulamıştı buradaki bu güzelliği. Salih Erdoğan abimizin ve onun yol arkadaşlarının da buradaki hayallerine şahitlik etmiştim. Bugün geldiğimiz noktada bu hayallerin bir bir gerçekleşiyor olduğunu görmek beni gerçekten çok çok mutlu etti. Tam yerinde, tam da güzel bir eser oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, dernek temsilcilerimize, her birisine yürekten teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla efendim.
Değerli konuşmaları için Pamukkale İlçe Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki'ye çok teşekkür ediyoruz. Değerli Hazirun, kıymetli Denizliler, konuşmalarını yapmak üzere Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ın kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Valim, çok değerli bakanım, çok değerli il başkanım, kaymakamımız, Pamukkale Belediye Başkanımız, Emniyet Müdürümüz, Rektör Vekilimiz, çok değerli müdürlerimiz, burada bulunan çok değerli kardeşlerim, çok değerli hanımefendiler, öncelikle hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün hayırlı mübarek günde böyle güzel bir açılış için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Tabii buranın biraz önce Avni Başkanım da kısaca bahsetti. Gerçekten bu Müftü Ahmet Hulusi Efendi Külliyesi büyük bir hayalle, bu ilk hayal edenlerle ve sonrasında imar edenlerle bu hale geldi. Tabii bu noktada çok değerli Bakanımız Nihat Zeybekçi Bey'in burada çok çok büyük emeği, katkıları ve planlama noktasında da çalışmaları oldu. Ben kendisine huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir eseri kazanma noktasında gayretlerinden ve vesile olmasından dolayı. Tabii burada katılamadılar. Kadir Uslu abimiz, Organize Sanayi Başkanımız mazeretleri sebebiyle katılamadılar. Onun da burada başkanlığında, bu dernek başkanlığında, bu inşasında çok çok emeği oldu. Ve Mehmet Salih abim de bahsetmeden geçemem. Onun da gayretleri oldu ve birçok değerli Altınbaşak olmak üzere başta birçok hayırsever firmalarımız, iş insanlarımız buraya hem manevi hem de maddi anlamda katkı sağladılar. Ve tabii ki Diyanet İşleri Başkanlığımızın da katkılarıyla bu güzel eser ortaya çıktı. Sonuçta Denizli bu eseri el ele vererek, birlikte gayret ederek ortaya koydu ve gerçekten Denizli'mize yakıştı ve kapasitesi itibariyle, mimarisi itibariyle gerçekten örnek bir noktaya geldi ve burada artık birçok cumalar kalabalık ve bazen de kalabalık cenazelerde burası kullanılıyor. İnşallah buradaki dualar Allah'ım kabul edecektir inşallah. Duamız, temennimiz odur. Tabii ki bu külliyenin, külliye demek için bazı şeylerin olması gerekiyor. Sadece ibadet alanının olması külliye olmasına sağlamaz. Onun için birçok ecdat geçmişte baktığımızda caminin etraflarına böyle medreseler, külliye anlamında birçok eğitim alanları ve güzellikler inşa edermiş. Sadece ibadet değil, toplumsal anlamda buluşma ve gelişme anlamında güzellikler inşa edilmiş. İşte ona benzer burada o kadar olmasa da güzel bir inşa ortaya çıktı. Allah'ım hayır yapanların hayrını kabul eylesin inşallah. Tabii ki ismi de çok kıymetliydi. Müftü Ahmet Hulusi Efendi ismi Denizli'miz için çok çok kıymetli. Sadece Denizli'miz için değil, düşman işgalinin ilk fetvasıyla ilgili, ateşi yakmasıyla ilgili çok çok önemli ve yerden üç taş alın atın, düşmana karşı mukavemette bulunun. Hiçbir şeyiniz yoksa bile diyen. Ve düşmana karşı mukavemet etmek, karşı durmak farz-ı ayındır diyen müftümüzün ismini taşıyor olması da bu camiye ayrı bir güzellik getirmiştir. Tabii ki Denizli'mize taş üstüne taş koymaya devam ediyoruz. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak görevi geldiğimiz andan itibaren başkan olarak bu şehrimizin birçok sorunlarını çözerek yolumuza devam ediyoruz. Denizli'mizin ihtiyaçlarını karşılayarak ve vatandaşlarımızın talebini karşılayarak birçok eseri ortaya çıkardık. Çok şükür inşallah birçok talebi de, yeni yeni talepleri de, yeni yeni güzellikleri de ortaya çıkarmaya Allah'ım bizlere nasip etsin. Denizimizin yolu açık olsun. Güzelliklere inşallah daha da güzelliklere ulaşsın temennisiyle. Bugün bir güzelliği başlatıyoruz. Bu da bu külliyemizin altında bir alanımız vardı ve bunu çok defalar konuştuk. Sayın Bakanımızla konuştuk, Mehmet Salih abimizle konuştuk, Kadir Usta abimizle konuştuk. Birçok yere gittik, baktık ne olur ne eder. Ve dedik ki burası kütüphane olsun. Kütüphanenin gençlerimiz burada caminin gölgesinde bu manevi havanın içinde eğitimlerini yapsınlar, kendilerinin gelişimlerini sağlasınlar. İçinde biraz da bir şöyle güzel de bir kafesi olsun. Kütüphanenin ismi Büyükşehir Millet Kütüphanesi olsun, kafemizde kitap kafemiz olsun noktasında öyle bir hayalleri çok çok kafa yorduk saydığım abilerimizle, büyüklerimizle. Allah'ım bugün nasip etti. Tabii ki şu var, Allah'ın emri nedir? İlk emri oku. Okumak önemli. Kendimizi geliştirmek için çok çok kıymetli ve Peygamberimiz diyor ki bilenle bilmeyen bir olur mu? Bilmek için okumak gerekiyor, çalışmak gerekiyor. Ama çocuklarımıza böyle bir ortam hazırlamak gerekiyor. Gerçekten bunlardan yoksunduk, eksiktik. Tabii Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre Kültür Merkezi'nde orada şehir kütüphanemizi inşa etmiştik. Onu çocuklarımıza açtık ve son 3 ayda oraya toplam 70 bin ziyaret yapıldı. Gerçekten Geleceğimiz aslında ve donanımlı hale gelmiş olması çok çok kıymetli. Bu noktada bir de Gürbüz Azak Kütüphanemiz vardı. O da ayrı bir denizimizin değeri yazarımız. Onun da ayrı bir kütüphanesinde inşa ettik. Tabii ki fiziki anlamda gözükmeyen ama dijital kütüphane dediğimiz içinde 30 bin kitabın olduğu ve her yerden elinizdeki telefonunuzla veya bilgisayarınızla ulaşabilecek bir dijital kütüphanemizde Büyükşehir Belediyesi olarak onu hizmete sunduk. Tabii ki içeride şu anda kütüphanemizin içinde 8 bin kitabımız var. İnşallah hedefimiz 24-25 bine ulaşmak. Tabii ki bu yeni yeni kitaplarımızla o kapasiteyi ilk anda doldurmamak ve Sayın Rektörüm sizlerden kitap konusunda çocuklarımıza böyle belki hocalarımız ders kitapları yazıyorlardır. Onları da buraya koyup en azından o konuda da çocuklarımızı kitap alma zorunluluğu da birazcık azaltmış oluruz. O konuda destek talep ediyoruz ama sonuç itibariyle içerisi nezih bir ortama geldi. Özel çalışma alanları var, toplu çalışma alanları var. Ücretsiz internetimiz var. İnşallah zaman zaman da çorba ikramlarımız olacak. O gününe göre değişik böyle ikramlarımız olacak. Burada inşallah çocuklarımız o ücretsiz internette, efendim bilgisayarlarımızın olduğu ortamda güzel bir ortamda inşallah kendilerini geliştirecekler. Ben Büyükşehir Millet Kütüphanemizin şehrimize, çocuklarımıza, gençlerimize, geleceğimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Emek veren, ismini sayamadığım birçok büyüğümüz, yardımseverimizi ve gerçekten bu şehri daha ileri götürme noktasında birlikte yürüyen, destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Allah'ım onların bu hizmetlerini inşallah makbul eylesin, kabul eylesin. Her iki cihanda da inşallah karşılarına çıkarsın diyorum. Ve katılımınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Büyükşehir Millet Kütüphanemiz, külliyemizinle bütünleşen bu kütüphanemiz şehrimize hayırlı olsun. Allah'ım inşallah daha güzel hizmetler yapmayı ve burada gençlerimizin, yetişecek olan gençlerimizin ülkemizi daha ileriye, şehrimizi daha ileriye götürmesinde vesile olsun diyorum. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli konuşmaları için Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'a teşekkür ediyoruz. Değerli Hazirun, kıymetli Denizliler, konuşmalarını yapmak üzere önceki dönem Ekonomi Bakanımız ve AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Nihat Zeybekçi'nin kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sayın Valim, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli hanımefendi kardeşim, İl Başkanım, Pamukkale'mizin çok değerli belediye başkanı, çok değerli kaymakamlarım, rektör vekillerim, değerli hazırun. Bu güzel cuma gününde Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun diyerek sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Söylenmesi gereken her şeyi eserin sahibi söyledi. Onun için fazla lafa gerek yok ama bazı şeyleri de anmak lazım. Belediye başkanı iken bir gün belediyede oturuyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, Sait Atıcı abimiz kapıdan girdi geldi. Kapımız her daim açıktı. Büyüklerimiz olduğu zaman da abilerimiz olduğu zaman zaten sonuna kadar gece gündüz her yerde açıktır. Benim bir derdim var dedi. Hayır olsun abi dedim, derdin nedir? Üniversitenin orada dedi, bu gençlere, bu insanlara, oradaki hocalara, on binlerce insana dedi cami yok dedi. Yakında ulaşabilecekleri bir yerde cami yok. Oraya dedi illaki bir cami yapmamız lazım. Caminin adı da dedi Müftü Ahmet Hulusi Efendi olmalı. Dernekte aktif olarak da onlar vardı. Dedim halledeceğiz inşallah abi, bizim de hayalimizde aklımızda var diye. Dedik ya bir kere, Allah rahmet eylesin, maksimum 15 günde bir gelir, ne oldu o iş? Abi dur hele bir. Dur hele, dur hele. O günler özel günlerdi. O günlerde yine de o arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Burası üniversite ile parsel imar anlamında yakın olduğu için de burada bir imar değişikliği yapılması gerekiyordu. Bu imar değişikliği için de bir mutabakat gerekiyordu. Yani işin olgunlaşması gerekiyordu. Bir fırsatın bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyordu. Sabır hacım, hacım bir sabır derken bugün geldi şartlar. Yani 3-5 bilinmeyen bir araya gelince oluştu ve başladık. Elhamdülillah emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Başta tabii o aklımızda vardı ama en azından bir büyüğün sahip çıkması, bizi dürtmesi gerekiyordu. Asılması gerekiyordu. Ondan sonra da değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız saydı. Emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza, o gün Sanayi Odası Başkanımız Müjdat Keçeci de dahil olmak üzere bu derneğe koyduk onları. Dedik hadi bakalım. Bitti. Mimarından bütün çalışan işçi kardeşlerimiz dahil olmak üzere herkesten Allah razı olsun. Ama şimdi camilerimiz, biraz önce Vaiz kardeşimiz dedi ki, o Selahaddin Eyyubi'nin dediği gibi, ne zaman ki cuma namazına gelenler sabah namazına da geldi, ondan gayrı bu ümmetin önünde hiçbir engel olmaz diye. İşte o cuma namazındakileri sabah namazına taşıyacak olan da bu kütüphaneler. Dinimizin ilk emri oku. Yani ben gençlerimize bakıyorum şimdi, hep elimizde hepimizin hastalığı telefon var ya, kitap okumanın tadı başkadır. Ne olur? Akşam yatmadan önce 15 dakika. Yatağınızın başucunda bir kitap olsun. O kitap sizi gün içindeki bütün o aklınızdaki ne varsa onları siler, süpürür, sizi başka bir dünyaya götürür. Başka bir hikayeye, başka bir masala veyahut da başka bir rüyaya, başka bir ülküye götürür. Onun için inşallah buradan başlayarak, burada çok güzel şeyler de olacak. Belediyemizin ve belediyemizin veyahut da orada ikram yapmak isteyenler buraya gelecek. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum. Sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlarken önümüzdeki hafta Miraç kandilimizle, Miraç Leyle-i Miracımızla mübarek olsun diyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Değerli konuşmaları için önceki dönem Ekonomi Bakanımız Sayın Nihat Zeybekçi'ye çok teşekkür ediyoruz. Efendim, kurdele kesimi için protokolümüzün kıymetli üyelerini sahneye davet ediyorum. Açılış duası için Denizli Müftü Vekilimiz Sayın Adem Kelebek'i sahneye davet ediyorum.
Başlayayım mı? Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu güzel camimizde cuma namazımızı kıldık, namazlarımızı ve diğer ibadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Salı günü idrak edecek olduğumuz, ihya edecek olduğumuz Miraç kandilimizi şimdiden mübarek eyle ya Rabbi.
Bu güzel eseri Millet Kütüphanesi'ni oluşturan belediyemizden ve diğer katkı sağlayan kardeşlerimizden sen razı ol ya Rabbi. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimize sen başarılar ihsan eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azat eyle ya Rabbi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bizim için mübarek, bereketli kıl. Bizleri sağlık ve sıhhat içerisinde Ramazan-ı Şerif'e kavuştur ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affa uğrayan kullarına arasını kat ya Rabbi. Şehitlerimizin şefaatini bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azat eyle ya Rabbi. Şu güzel cuma gününde yapmış olduğumuz duamızı Kabe'de yapılan, Ravza'da yapılan, Müzdelife'de yapılan, mübarek mekanlarda yapılan dualar hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Cümlemize son nefeslerimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek huzuruna gelmeyi nasip ve müyesser eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûne ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Cebimizde makas var değil mi?
Büyükşehir Millet Kütüphanemizin hayırlı uğurlu olması duasıyla açılışını gerçekleştiriyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Tanju koş.
Büyükşehir Millet Kütüphanemiz Denizli'mize, gençlerimize, insanımıza hayırlı olsun.